Kocaelispor Teknik Direktörü İsmet Taşdemir, Kocaelispor'un kendi evinde Sivasspor'a iki sıfır mağlup olduğu Ziraat Türkiye Kupası grup maçından sonra maç sonu basın toplantısına katılarak maçla ilgili açıklamalarda bulundu.
Daha önce de söylemiştim, her maçı kazanmak istiyoruz diye. Bugün hedeflerimiz, sezon sonu itibariyle düşündüğümüz konum farklı olsa da yine bence prova niteliğinde bir maç oynadık. Çünkü biz hedefimize odaklandık. Dolayısıyla da yine kaybetmek istemediğimiz, kazanmak istemediğimiz bir maçı maalesef kaybettik. Ama burada kaybetmemizin sebebi tabii ki Davut Hoca'nın biz prova gözüyle gördüğümüz bir maçı bizim için birazcık daha zor bir provaya çevirip o şekilde oynamamızı sağlamasıydı. Çok kolaydı, çok basitti. Çok fazla da hakem kararlarına bu zamana kadar hiç değinmedim. Yine değinmeyeceğim ama bence çok basitti. Dolayısıyla da bir maçı başlangıcından sonuna kadar on bire on bitirmek zorunda kaldık. Hiç önemli değil. Oyuncularımın bu süre zarfında da on kişi gösterdikleri mücadele, performans çok değerliydi. Bence çok önemliydi. Bununla beraber de altyapı hocalarına çok teşekkür ediyorum. Bugün hiç sırıtmayan, çok da iyi oynayan iki tane oyuncu aramıza katıldı. Miktat ve Mehmet. Mehmet az süre aldı ama Miktat çok iyi oynadı. O yüzden hem altyapı hocalarını hem de Miktat'ı tebrik ediyorum. Bundan sonraki maçlarda da inşallah gelişerek devam etmesini hem bekliyorum hem de diliyorum. Dolayısıyla her maç <clears throat> özellikle kaybetmek kötü. Maalesef bugün de kaybettik. Ama dediğim gibi biz e, özellikle Antalya ve bu maçları tamamıyla hedefimiz doğrultusunda e, daha çok prova niteliğinde e, düşündük ve bütün oyuncularımızın işin içine girmesiyle alakalı onların da hazır duruma gelmesinden dolayı böyle bir karar aldık. Bu kararı da uyguladık ama bugün e, oyuncularımı tebrik ediyorum. Bence on kişi çok doğru, çok da iyi oynadılar. Biz kendimizce bir planlama yapıyoruz. E, maçlara göre, bazen rakiplere göre, bazen de sahalara göre bazen on bir tercihimiz oluyor, bazen de farklı tercihlerimiz olabiliyor. Bunu sadece dayanamayıp çıkartmakta değil. Biz maçtan önce yaptığımız planlamada çok daha iyi oynasaydı bile kırk beşte çıkacaktı Marcao. Çünkü onu biraz itman eksiğini gidermek için bir devre oynatmakla alakalı uygun gördük. Onun performansından dolayı çıkmadı. Bizim belirlediğimiz e, oyunun gidişatına göre ki kendi plan ve programımız doğrultusunda çıktı.
Bir de son sorum da şu hocam. Bir hafta kaldı transferin bitmesine. Nedir son durum?
Valla son durum daha önce de söyledim. Aynı şekilde de söylüyorum. Sadece ben e, belirlediğim e, isimleri, e, mevkileri e, başkanımıza, yönetimimize sundum. Bunlardan e, kaçırdığımız, olmadığımız üç dört oyuncu da oldu. Olmadı, yapamadık onları. Ama hep e, bir planlamamız var. E, o doğrultuda yönetimimiz de çalışıyor, başkanımız da çalışıyor. Ben de sizin gibi kendilerinden haber bekliyorum. Her hafta söylediğim gibi arkadaşlar her maç e, bizim ligde özellikle bu senenin özelinde gerçekten e, zor ve sıkıntılı. Amed takımına baktığınızda da son on bir maçta E, hoca değişikliğinden sonra e, bir tane mağlubiyet aldı. Onu da deplasmanda İstanbulspor'dan aldı. Dolayısıyla on bir maçta e, onunda da mağlup olmadı ve e, devre arasında da e, faal geçiren takımlarımızdan bir tanesi. Çok takviye yaptılar. Dolayısıyla her maç olduğu gibi bu maçın da bir zorluğu var. E, biz de kendimize göre hazırlanıyoruz. Biz de kaliteli bir takımız. Biz de iyi bir takımız. Evet, ufak tefek eksiklerimiz var. E, biz de biliyoruz bunu ama arkadaşlarım sahadaki mücadelesiyle o eksiklerimizi de e, en üst seviyeye çıkartıp inşallah bizim için gerekli olan skoru alıp yolumuza devam etmenin derdinde olacağımız bir karşılaşma olacak.